Kullandığım bu yöntem sayesinde her attığım video keşfete düşüyor. Gördüğünüz gibi bu videoyu da atalı bir saat oldu, direkt keşfete düştü. Takipçi sayımı da görüyorsunuz zaten. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir video attım, gördüğünüz gibi 0 izlenmesi var. Şu an attığım videoyu takipçi sayım da 0 zaten. Videonun keşfete düşeceğinden o kadar eminim ki arkadaşlar. Çünkü ben bir yöntem kullanıyorum. Kullandığım bu yöntem sayesinde de her attığım video keşfete düşüyor. Peki ben neden bu kadar eminim bu videonun keşfete düşeceğinden? Videoyu durdurayım, anlatayım arkadaşlar. Şimdi TikTok'a bir video atıyorsunuz. TikTok başta bakıyor. TikTok size küçük bir şans veriyor. Videonuzu başta çok az insana gösteriyor. Diyelim videonuzu 10 kişi izledi. TikTok bakıyor ki bu 10 kişi videonuzu direkt atlamış mı ya da sonuna kadar izlemişler mi? Eğer sonuna kadar izlemişlerse genel olarak videonuzu bu sefer 100 kişinin karşısına çıkarıyor. Eğer o 100 kişiden de aynı şekilde genel olarak sonuna kadar izlemişlerse onlar da bu sefer videonuzu biner biner insanların karşısına çıkartmaya başlıyor. O zaman neymiş? TikTok'un ilk baktığı şey izlenme süresi. Eğer 40 saniyelik bir videonuz varsa 10 saniye izletiyorsanız bunun izlenme süresi düşük olur. Ama 20 saniyelik bir videonuz varsa ve 10 saniye izletiyorsanız bu videonun izlenme süresi ondan daha yüksek olur. Yani ortalama izleme süremizi yüksek tutmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın ben ne yapmışım? Bir amcayla bir teyze videoda 20 saniye boyunca yürüyor. Yani öyle çok abartılı güzel bir video da değil. Ben bu videoyu nasıl sonuna kadar izlettirmişim? Bakın arkadaşlar. Ne yazmışım? Yaşlı adama dikkat. İnsanlar bunu görünce yaşlı adamın bir şeyler yapacağını zannediyor ve video sonuna kadar izliyorlar. Merak uyandırıyor. Sizler de bu şekilde bir yazı kullanın ve insanların videonuzu sonuna kadar izlemelerine teşvik edin arkadaşlar. Yani videonuz çok saçma olsa bile bu sayede videonuzu sonuna kadar izlettiriyorsunuz ve bu da TikTok'ta artı puan oluyor ve videonuz çok kolay bir şekilde keşfete düşüyor arkadaşlar. Bunu yapın, keşfete düşeceksinizdir. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.